Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir Otobüs Bus Simulator Ultimate videosuyla da karşınızdayım. Ee, arkadaşlar kariyer modu yapalım dedim. Siz de eğer destek verirseniz sizlerle beraber yapacağız bunu. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun zamandır e, online olarak çalışmıyordum. Hep stok videolardan biraz atıyordum. Bu yüzden biraz da kamerada falan sorunlar olmuş. Stok videolar. Neyse. Şu seferler kısmına girelim. İlk bölümdeyiz. Daha ilk yeni açtım. Oyunu kurdum. Bir, bir bölüm gittim. Bıraktım. Şöyle sefer seçelim. Kalkışımızı ilk oyunun Kocaeli varış Tekirdağ yapalım. Saati de biraz şöyle kaç gibi yapalım. Saat bir gece bir sürüşü olsun diyelim. Onayla. Bilet fiyatını biraz çoğaltalım. Para lazım. İkramlar kısmını ne yapalım? Ee, bakalım pizza vermeyelim. Bu yani çok pahalı olur. Simit, çay. Yeter mi? Yeter ya. Yeter değil mi? Yeter yeter. Ama çay yeter ya da öyle olsun. Patlamış mısır kimse yemez ki ya. Patlamış mısır yiyen var mı? Otobüse binen var mı? Neyse. Onayla diyelim. Şirketimiz adı Fer Fero Turizm, ismimiz de Fero A Y D N şoförümüz. Onayla diyelim bakalım. on sekiz saniye biz bunu e, bakalım belki kesebilirim burayı, bilmiyorum. Büyük ihtimal keserim. Otobüs Bus Simulator Ultimate arkadaşlar multiplayer yapalım mı sizlerle beraber? Yakında biliyorsunuz Discord sunucusu açacağım. Discord sunucusu, sunucusu açtığımda sizlerle beraber Otobüs Simulator Ultimate'i konvoy şeklinde yapabiliriz. Tabii sizin yani desteğinize bağlı, like ve yorumlarınıza bağlı. Yorumlarda görmek isterim. Oh, gece seferi. Oo, biraz sesimiz çok olacak gibi. Bunu sesimizi buradan kısabiliyor muyuz? Şöyle başlayalım arkadaşlar yolculuğumuza. Önce aslında şuradan dış kamerasıyla oynamak istiyorum. Yanaşalım bakalım. Bu kamerayı nasıl ayarlıyorduk ya? Onu hatırlamıyorum. Telefondan oynadım arkadaşlar. İlk çıktığı zamanlar oynamıştım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle açalım kapılarımızı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet abiler, evet abiler gel. Kocaeli, Tekirdağ, Kocaeli, Tekirdağ kalmasın. Aracımız oyunun ilk verdiği araç arkadaşlar. Sonradan yeni yeni araç alacağız. Bu şey var, Mercedes'in eski kapalı böyle bir şey. Onu denemek istiyorum. Merak ediyorum. Telefonda oynarken vardı işte, burada yok. otuz bir kişiye bilet satmışız.
Rota oluşturuldu.
Eyvallah. Şöyle kapatalım kapımızı falan da. Bu şeyi nereden düzeltiyoruz ya? Bakış açımızı falan değiştirmek. Of, yağmur da başladı. Bakış açısı nasıl değiştireceğiz ya? Hatırlamıyorum.
Oo, kaza yapabilirim ha. İç ekrandayken bu bakış açımızı nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Uzun ince bir yoldayız. İlk seferimiz. Hadi bakalım tekerimize taş değmesin. Birkaç şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Oyun sürekli otuz F P S'te kalıyor. Ben altmış F P S istiyorum. Bunu nasıl çözebilirim? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, şeyde bir de şunu kaldıralım bari. Kamera açısını nasıl değiştirebilirim ya? Daha yola yeni başladığımız için hemen mola vermeyeceğim ve yakıt almayacağım. Bir sonraki mola istasyonunda hem mola veririz hem yakıt alırız. Ne diyorsunuz? Oyunun korna sesi çok hoşuma gitti ama benim. Baksanıza. Ha, burada bakın. Şöyle bir ay kaldır kaldır kaldır. Ha şöyle ya. Gözümüzün önündeymiş ha. Hemen sağda. Hiç bakmadım oraya. Şöyle. Ama bu sefer navigasyonu göremiyoruz. Biraz daha aşağı inebiliriz. Şöyle. Böyle daha iyi oldu ya. Aynen böyle daha iyi oldu. Buradan hız sabitliğimizi açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yükseltebiliyoruz buradan direkt. Eğer devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar oyuna yorumlarda belirtin. Ben de sizin yorumlarınıza göre, hani bakalım tepkinize göre devam ederim oyuna. Yok devam etme derseniz de onu da belirtin arkadaşlar. Farklı oyunlara geçeriz. Ama şöyle bir planım var. Mobil oyunlar serisi yapacağım. Haftada bir video falan. Mobil oyunlar farklı farklı böyle. Tabii sizin tepkinize göre bu. Hani baktım izleniyor, çekerim. İzlenmezse de siz istemiyorsunuz diye çekmem. Şöyle girelim. Burası neymiş? O polis denetleme noktası. Stop diyor. Duralım bakalım. Durdum. Wait diyor hala. Mo devam et. Eyvallah abiler, kolay gelsin. Şurada arkadaşlar yolcuların durumunu görebiliyorsunuz. Şuradan klima falan varsa eğer buradan açabiliyorsunuz. İkramımız var. Bir ikram dağıtalım. Dağıtalım bir ikram. Millet aç biniyor araba. Arabaya aç binilir mi ya? Arabaya aç binilmez ki.
Aa, aracımızda klima varmış. Bak klima olduğunu bilmiyordum ben. Şöyle bir ikram vuralım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yalnız yüzde yüz ya.
Koltuklarınızı dik tutup oturup servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Memnuniyetimiz yüzde yüz.
Afiyet olsun.
Nakit. Oh, eksi altmış yedi milyon. Bir tane yolcumuz sırf yola gitti. Of, yağmur gitti ya. Yağmur amma kafayı ütülüyordu. Şurada ışıklarımız var arkadaşlar. Mesela şu kısalar, bu uzunlar. Şuradan aynayı açıp kapatabiliriz ama açmayacağım aynayı. Ben aslında Ultra'da oynuyorum. Bu grafikler daha güzel olması lazım. Anlamadım. Grafikler şu an çok kötü. Yani hiç hoşuma gitmedi. Oyundan sonra ikinci bölümde bir ayarlara tekrar bakmam gerekiyor. Ne oldu lan? Kaza mı? Ne zaman kaza yaptım ya? Durmuyorum lan. Size yemek yok. Kaza yapmışım. Nerede yaptıysak. Bir de şey merak ettim arkadaşlar. Şu an elleri bıraktım. Ee, mesela ben telefonda oynar, yani telefonda oynadım. Bu oyunu çok önceden oynadım. Hala hesabım duruyor. O hesabı bilgisayardan açabilir miyim? Nasıl açabilirim? Şu anda birkaç, yani beş altı tane hazırda şey var. Otobüs falan var. Onları kullanmak istiyorum açıkçası. Acaba burada nasıl geçirebilirim? Var mı bilginiz? Yemek verelim mi? Duralım mı ya? Bir kere duralım değil mi? Şuradan.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi abi hızlı git. Biraz hızlı gider misin? Normalde seni geçerdim de burada. Lider Adana. Geçemedim. Oo ya daha mesafe var ama aramızda ya. Daha çok mesafe var aramızda ya. Hala gitmiyor ya. Yok abi ben daha vurmadım ya. Daha iyi mesafemiz çoktu. Zux Park. İki katlı otobüsün yanına park edelim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Bagaj açmaya gerek yok değil mi? Aynen.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Klimayı da kapatalım. Aa, klima sesi de varmış. Ben bunu yeni fark ettim. Multimedyamız yok. Mola bitiminden sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, molamız bitti. Yolcularımızı geri aldık içeri. Şöyle göstereyim. Kamera dönüyor mu? Dönmüyormuş. Arkaya doğru döneydi iyiydi. Hepsinin karnı doymuş. Bakın yüzde yüz. Memnuniyet de yüzde yüz. İyi gidiyor şu anlık. İlk seferimize göre kötü değiliz. Şirketimiz şu anlık sıkıntı yaşamazlar. Büyüteceğiz beraber. Ee, sizle beraber multiplayer oynamak istiyorum. Dediğim gibi yorumları belirtin. Hani oynayalım ya da oynamayalım, devam edelim ya da etmeyelim diye. Abicim öyle gelinir mi? Bak kaza yapacağız, sonra bize suç bulacaklar. Niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti abi ya. Şöyle açalım hız sabitliğimizi gene. Mazot almayacağım ya. Mazot yeter diye tahmin ediyorum. Mazota para vermeyelim. Mazota da para verirsek yani aç kalırız biz. Nakit H G S. E, bunları bize açmıyor mu? Normalde burada para işareti oluyor da. Bunda yoktu. Aynamıza bakalım. Moving kardeş. İyi oturuyorsun ha sen de. Senin işin de iş. İstanbul Esenler Otogarı'nı çok merak ediyorum arkadaşlar. Özellikle. Bize sağdan çık dedi. Malatya Elazığ yazıyordu ama. Tekirdağ düz yazıyor.
Sağdan çıkın.
Çok mu hızlı girdik? Bayağı hızlı girdik. Bizim direksiyon setiyle bunu oynayalım mı? Ayarlamaya çalışayım mı? Ne dersiniz? Hani düğme giymiş gibi tanıtabilirim diye tahmin ediyorum. Ama zor ama imkansız değil. Yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Bir bakacağım. Olursa çok güzel olur arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz. Aa bak daha demin yağmur yağdı. Ben bunu hiç açmadım bile.
Hızlı gitsene kardeşim. Hadi. Bir ikramımız daha var. Acaba ikramları saklasak bizde mi kalıyor? Vermesek. Biraz daha yakın kalsın sonra. Hadi şöyle dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Lan hemen düştü lan. Daha yeni yemek verdik. Hemen doksan dokuza düştü.
Afiyet olsun.
Biz seni beklersek dayı. Karşıdan polis geliyor. Ambulans geliyor. Sollamada kaldık. Böyle kapatalım. Oyun altmış F P S çekti arkadaşlar. Bunu otuz F P S çekti. altmış F P S'e çekebilirsem altmış F P S olarak devam edeceğim. Bilmiyorum ayarlarını. Bakmadım. Ama niye altmış otuz F P S onu anlamadım. <gasps>
Düz devam edin.
Böyle fren mi yapılır ya? Aklımız gitti. Taksi, ticari. İnşallah karşına araç gelmez derken aracı görmemiz.
Sola dönün.
Klavyeyle oynuyorum arkadaşlar.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Efe Turizm, Metro Turizm, Ferhat Turizm, Top, Topçam Turizm. Buradan Topçamlara selam olsun. Topçam Turizm.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şöyle kapımızı dönelim.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli yapmanızı özellikle diliyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz buraya kadar diyelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi o eğer oyuna devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizin e, yorumlara bakaraktan ikinci, üçüncü ve kariyer modu olarak devam edeceğim. Ve hani isterseniz de mobil oyunlar serisi olarak ayrı bir seri daha yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.